bir ve iki nolu sahanın bakıma alınması dolayısıyla tüm müsabakalarını Aydın dışında oynamak zorunda kalan takımlarımızı tüm ulaşım giderlerini sağlayan Efeler Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Fatih Atay'a, İncirliova yan sahasının hem antrenmana hem de müsabakalar açan İncirliova Belediye Başkanımız Sayın Aytekin Kaya'ya, kendilerine ait olan İlham, İlham Ortekin sahasını da müsabakalara ve antrenmanlara açan Aydın Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Polat Bora Mersin ve Ömer Altıntaş'a da huzuruna teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sporun gelişmesi için mutlaka saha ve tesislerin çok önemli olduğu aşikardır. Aydın geneline baktığımızda müsabakaları yaklaşık kırk beş sahada oynatmaktayız. Aydın genelinde ilçe ve belediyelerde herhangi bir sıkıntımız yok. Bizim en büyük sıkıntımız Aydın merkezdeydi. Yönetim kurulu beraber katıldığımız çeşitli platformlarda otuz beş takımın bir ve iki nolu sahada hem antrenman hem müsabaka yapmak zorunda kaldığını, büyük bir yoğunluk oluştuğunu, amatör müsabakalardan ayrı hem okul müsabakaları, masterlar, bütün yoğunluğun Aydın ve bir ve iki nolu sahada olduğunu çeşitli defalar dile getirmişti. O günlerde somut herhangi bir adım atılmamıştı. İki sahanın yetersiz kaldığını, mutlaka alternatif sahanın olması gerektiğini ifade etmiştik. Ökkeş Bey'den sonra Genç Spor Müdürlüğü'nün Sayın Müdürüm atanmıştı. Sayın Müdürüm bir Aydınlı olarak Aydın'ın her ilçe, ilinde, kasabasında, beldesinde kendisiyle çeşitli defalar görüştüğümüzde bizim için öncelik olan bir ve iki nolu sahanın zeminin değişmesiydi. Bu zemin değiştirmek dışarıdan göründüğü kadar kolay değildi. Neler çekildiğini Sayın Müdürüm yakından biliyor. Sene başında bakanlığa gidildiğinde bakanlık buranın daha iki yılın olduğunu söyledi. O mücadele aşıldı. Bu defa yatırım programı alınması, ihale çıkarılması, ödenek ayrılması hep belli bir süreçten geçiyor. O süreç neticesinde ancak Ekim ayına denk geldi. Bu konuda kulüplerimiz de büyük bir fedakarlık gösterdi. O fedakarlığın karşılığında bugün sekiz veya en az on yıl, sekiz yılımızı kurtaracak tane tesis yapıldı, saha yapıldı. Buraya alternatif iki saha olarak hem Kardeşköy hem de Serçeköy sahasında ihaleler bitti, sözleşme imzalandı, kazma vuruldu. İnşaat da son sürat devam ediyor. Allah nasip ederse de altı ay içerisinde, yani yeni sezon hazır bir şekilde Kardeşköy sahası yetmişe yüz beş ışıklandırmalı, beş yüz tane beş yüz kişilik tribünüyle, yan taraftaki ısınma veya halı saha olacak şekilde sahalarıyla hazır vaziyette. Serçeköy sahasını başladı. Orası gene aynı şekilde yetmişe yüz beş. Biz bu sahalarda hem bölgesel amatörlük müsabaka oynatacağımız harika sahalar oluyor. Ben burada emeği geçen başta Sayın Müdürüm olmak üzere mühendis arkadaşlar herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bugün Aydın Adnan Menderes Stadyumu bir ve iki nolu yan sahanın e, zemin yenileme ve sahanın komple bakımı işi bitti. Bugün itibariyle her iki sahada e, antrenmanlara ve maçlara e, başlayacak inşallah. E, başta Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun desteğiyle Sayın Valimizin başkanlığı ve milletvekillerimizle beraber iki bin yirmi bir e, Haziran ayında Ankara'da bir e, protokol imzalanmıştı. Yaklaşık kırk bir tane protokol imzalandı Spor Toto'da. iki bin yirmi ikinin başında bu protokoller E, imzalanıp bize geldikten sonra çalışmalarımıza hızlı bir şekilde başladık. E, İzleme Koordinasyon Başkanlığı'nın toplantısında Vali Bey'imizin başkanlığında bütün yapılan çalışmaları e, orada e, Aydın halkına arz ettik. Bunları bir dosya halinde de sizlere birazdan hepsini sunacağız. Yani Aydın ilinde şu anda yaklaşık kırk bir pro- protokolün e, hayata geçmeyen hiçbirisi yok. Hepsi sadece üç tanesi dört veya dört tanesinin proje onayından sonra bir iki ay içerisinde ihalesi çıkacak. İnşallah e, bu ve bunun gibi tesisler işte Kardeşköy'de e, Bal Ligi standardında beş yüz e, tribünlü, dörtlü soyunma odalı, aydınlatması olan, yanında halı sahası olan bir tesisi kazandırdık. Arkasından Serçeköy'de aynı şekilde kazandırdık. Yani en azından bu bir ve iki nolu sahaların yüzde elli e, yükünü alacak şekilde bir batıda bir doğuda olacak şekilde saha planlamamızı yapmıştık. İşte bazı arkadaşlarımız sormuştu ya ne zaman olacak, ne zaman olacak. İnşallah onların temellerini attık. Mart sonu itibariyle Nisan e, veya ortalarına doğru her iki sahada e, kullanıma e, açılacak diye ümit ediyoruz. Bunun dışında on tane yarı olimpik yüzme havuzu. Her ilçede bir gençlik merkezi. Onun dışında işte go-kart pistinde motocross pistine kadar, altı tane yeni spor salonuna kadar bütün tesislerin temelleri atıldı. iki yıl gibi bir sürede yaptık bunların hepsini. Tabii biraz, burada iki ay bir gecikme oldu. iki ay bir maçları dışarıda oynadı takımlarımız. Biraz serzenişte bunlar. İnşallah bundan sonra bir sekiz on yıl burada bir ve iki nolu sahada güzel maçlar izleyeceğiz diye düşünüyorum. Tüm Aydın Gençlik Spor İl Müdürlüğü ailesi ve personel olarak tüm arkadaşlarıma, tüm takımıma teşekkür ediyorum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Pınarbaşı Yüzme Havuzu bir marka değeri olacak. Onlar da projeleri hepsi hazır. Projesi hazır. Ee, Anıtlar Kurulu ve belediye ile ilgili bütün sorunlar çözüldü. Şu anda bakanlıkta proje onayda. Proje geldikten sonra Şubat ayı bu yeni birim fiyatlarla birlikte inşallah oranın ihalesine çıkarız. Bizim söz verdiğimiz projelerden bir tanesi bile geri bırakılmış ya da vazgeçilmiş değil.